Şu programdan bir geri gelek. Şunlar yok bakalım biraz. Çok az değer veriyor. on dokuz falan. Küçük bir parça olması lazım. Azan değersiz yani de gene de. Evet. Değersiz on dokuz. Devam. Evet. Buradaki Allah. Burada da sanki iki tane bir şey mi var acaba? Evet, bir biri yakında neyse herhalde sanırsam biraz. Adam avcı kardeş, adam avlıyor, adam avcı kardeş, adam avlıyor. Dev gibi dev gibi dozerciler, dev gibi dev gibi dozerciler. Bakalım bakalım. Şuradaki çok değişik. Daha ilk defa duyacağım o sesi. Adam avcı. Haydi bakalım. Bir ayda duyduğum ses bu herhalde. <laughs> Lan ne gezdiriyor bu makine var ya. Heves ya yarası. Heves heves. Adam bir ayda iki ay gene sürdürüyor bana. Hadi bakalım bari değerli bir şey çık. Çıkmış mı? Buna bakak önce. Hadi bakalım. Haydi be.
Ha. Bu ne ya? Aman avradın. Biri bu. Hı, bu. Neyse şöyle. <laughs> Sabrımı sınıyor ya. Sakin. O da ona mı? Yandan çalmış ona demek ki. He. Yandan görmüş onu. Bayakını. Bu abi olay bu. Çıkan bu herhalde. Bir daha bakayım. Puh, puh. Ne avradın lan? Bu mu lan? Bu mu lan? Puh. Puh. Ne avradın lan? Ne avradın? Geri gir lan. Geri gir oraya. Geri gir. Geri gir. Allah kahretmeye. Al, al geri kapağını al. Al abi al al al. Allah akıl fikir versin ya. Sabrını ne kadar sınar ha var ya. Değişik. Değişik defineci diyor ya. Değişik, değişik. Ah be. Olay bu.